Tekrar paralel evrenimize dönelim ve bu sefer yapay zeka asker, siyasetçi ve din adamlarına soralım. Nedir bu Siyonizmin amacı ve yol haritası?
Yahve İsrailoğullarını sever ve yeryüzü esasen onlara ait kılınmıştır. Diğer milletler ise insan suretindekiler, yani goyim olarak görülür. Başahamımızın da vaaz ettiği gibi goylar sadece bize hizmet etmek için doğdular, bize hizmet etmezlerse dünyada yerleri yoktur. Neden Tanrı onlara uzun ömür veriyor? Yahudilere iyi hizmet etsinler. Onlar tarla ekip biçecek, biz de efendi gibi oturup yiyeceğiz. Yeryüzü İsrailoğullarına ait olduğundan diğer milletlerin o topraklarda bulunması gasptır. Düşmanı dışarıdan yönetebilmelisin. Hatta yapay düşmanlar üretebilmelisin. Bu bizim sanatımız. Bazen kendine, bazen de müttefiklerine saldırtacaksın. Böylece elinde çok acımasız şeylerin çok orantısız olabilmek için sebep olacak. <laughs> Gerisi çorap söküğü. Ah şu Avrupalıların bazıları kadın, çocuk, açlık, ilaç, hasta, yaşlı falan saçma sapan şeyler için arıyorlar. Yok sıra size de gelecek diyeceğim ama henüz sırası değil. Siyonizmin yol haritasını sormuştunuz ya. İlk aşama bin dokuz yüz kırk sekiz devletin kurulmasıydı. Sonra iki bin on sekizde Amerika'nın Kudüs'ü başkent kabul etmesi oldu. Sırada Mescid-i Aksa'nın yerine Süleyman Mabedi'ni yapmak var ya, akabinde de hemen Armageddon'u başlatıyoruz. Goyim temizliği başlayacak. Siyonist ideologlar hep ne der? Yeryüzü Tanrı'nın halkı için cennet olsun diye bu savaş yapılmaktadır.
Ordumuz Armageddon'u başlattığında Mesih dünyaya inecek ve Goyim'e karşı savaş kazanılacak.
Bu savaş sonunda şeytan zincirlenecek ve dünya imtihan dünyasından cennete dönüşecek, Tanrı'nın krallığı başlamış olacak. Bizim dört gözle beklediğimiz gelecek budur. Dünyada Tanrı'nın yüce krallığını kurmak. Peki Goyim ne olacak diye düşünebilirsiniz. Ya itaat etmeyenler yok olacak. İtaat ederek kıyametten sağ kalan Goyim ve nesilleri bize hizmet edecektir. Yani Goyim için gelecekte sadece iki seçenek var. Ha pardon, yersen bir seçenek daha var. Armageddon'da bize yardım edenleri üçüncü bir grup olarak ahir dünyadaki cennete gönderip azat edeceğiz. Evangelikler başta bazı Hristiyan grupların bu öğretiyi benimsemeleri çok iyi oldu. Bu seçeneği sonradan türetmemiz çok faydalı oldu. Ama bu motivasyonu verdiğimiz Goyim'den en büyük istifadeyi ediyoruz.
Hepsini dinlediniz. Sizce gerçek dünyadaki Siyonist hahamlar ve malum siyasiler bu fikirlerin hangilerini dürüstçe reddedebilirler?
Amaç, bu inanç sisteminin sosyal, ekonomik ve güvenlik boyutlarında oluşturabileceği olumsuz potansiyel etkileri kamuoyuna sunmaktır.
Video, subjektif ve tek taraflı kaynaklardan hazırlanmıştır. Karşı görüşlere yer verilmemiştir. Dezenformasyondan kaçınılmış olsa da içerikteki bilgiler sizin açınızdan teyide muhtaçtır.